Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yarış arabası yapacağız. İsterseniz hazırsanız başlayalım. Başlayalım, evet, başlayalım.
Oğlum yarış arabasını nasıl yapacağız?
Lav! Çıktı oyundan. Sorry guys.
Minecraft 2 mi yazayım ben?
Fark etmez kanka. Yok, Minecraft for Skins yaz. Oğlum benim eski videolarıma baksana, tanıttım. Oğlum bu sefer sürücü adama girdim. Neden? Çünkü kendime bir tane hedef taklası yapacağım. Böyle pat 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 diye vuracağım. Basit yapılıyor. Onu en sonunda yapayım ya. Yarış arabası yapmak için arkadaşlar ben bunu Magenta o.
Oğlum sen bunu nasıl yaptın lan? Bu gerçek Minecraft mı?
Yok.
Bir bloklara gir, bir bloklara gir, şuna gir. Oğlum bu gerçek Minecraft değil. Sen bunu nasıl böyle görüktürüyorsun?
Basit kanka. <laughs> Neyse. Her neyse arkadaşlar, boş verin.
Hangisine gireyim?
Ama işte.
Herobrine'e mi? Yükle diyorum.
Oğlum beni tutma lan, video çekiyorum ya. Arkadaşlar şimdi ben direkt arabanın tekerleğini yapacağım için böyle büyük bir araba da oluyor, yaparım lan.
Ben daha büyük yapacağım.
Arkadaş lan bir sus lan.
Yüce. Oğlum susmayacağım lan. İkimiz video çekmiyor muyuz?
Yok.
Çekiyoruz.
Yok.
Hadi lan ben de
Arkadaşlar Nail'in kanalına dislike atın. Kanalın ismini bilmiyorum. Şuradan birkaç şuraya yapar.
Sparın Scroder mı?
Yok.
Abi oğlum ben kanal yapmayacağım daha şimdi bugün.
Ha.
Bir dahakine niye?
Yapmana gerek yok ki. Oğlum otomatik var ya sende kanal. YouTube'a şey yaptığında, YouTube'a kendi hesabını yaptığında zaten senin kanalın oluyor ki.
Gerçekten mi?
Evet.
Tamam ben yapmayacağım.
Arkadaşlar arada bir böyle koyu bir renk verebilirim. Şöyle.
Hadi arkadaşlar ben açıyorum. Hangi adamı alayım? Herobrine'i sevmiyorum.
Ay ne diyorsun? Video girmemişsin ki sen.
Ben senin videondan çıkmıyorum biliyor musun? Değil mi?
Ha. Neyse arkadaşlar, bugünkü videonun da bu kadardı. Daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Yine girdim.
Arkadaşlar sizce ben böyle bırakıp gider miyim? Evet giderim de ben böyle mi bırakıp giderim arkadaşlar? Direkt böyle yaparım. Bunu böyle yaparım. Ancak böyle bitiririm ben videomu. Bu benim bitiriş şeklim. Oo. Muhammed abi nasıl güzel tıraş yapmış ha.
Oo oğlum abi benim tipime bak.
Aynısı bende var.
Rossi. Çok seviyorum.
Her neyse yapıyoruz.
Kat daha uzatsam yok ya.
Merhaba arkadaşlar. Neyse söyleyeyim.
Girmedin girmedin. Girmedin daha.
Oğlum sen ayarı nasıl yaptın?
Bir saniye arkadaşlar, Nail'e tanıtıyorum. Neyse arkadaşlar, ben bunu neden yap? Ben bunu neden he?
Ya ben de bir araba yapacağım ama benimki çok farklı olacak.
Ben Bugatti falan yapıyorum.
Ya he ya ben obsidyenden yapacağım.
Yani obsidian bok gibi. O obsidian'in bok gibi tipi var. Hayatım boyunca obsidian'i kullanmamaya yemin etmiştim. Nether portalına girdim, bir daha da çıkamadım.
Ben de çıkamadım lan bir keresinde. Çünkü malsın. Niye çıkamadım biliyor musun? Sen Kübra oynama. Orada bir tane daha portal yapsaydın çıkardın.
Yaptım, yine çıkamadım Nail.
Sen malsın. Sende sorun var oğlum.
Çıkılmıyor. Ham ben buraya siyah bir şey koyacağım ha. Bu olur la. Bir deneyek.
Ama ben otobüs yapacağım lan.
Ben
Ya da otobüs yapmayayım ya.
o tipi gördüğümde küfür edesim geliyor. Bir an zannediyorum evime hayvan vardı. Hayvan var tabi. Şuraya da ay yaparsam müthiş olur lan. Arkadaşlar, bugünkü videodan sadece tekerlek falan. Oğlum videodaki gibi yapamadım lan. Yani şöyle. He. Çok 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 lan. Oğlum boksör gibiyim lan. Oğlum dövmek istiyorum ben.
Oğlum bu nasıl tekerlek? İyi bir tekerlek.
Arkadaşlar, elmastan tekerlek yapabilirim biliyorsunuz. Ama elmasın görüntüsü bu Minecraft'a benzer oyunda farklı olduğu için onu kullanmıyorum abi. Normal Minecraft'taki gibi olsaydı kullanırdım ama.
Oğlum zaten normal Minecraft'ın ellesini yükledim sen. Ben yükledim. Var mı abi, var mı? Yemin ediyorum ki var.
Ay yıldız yaptım arkadaşlar. Bunun şerefine bir like. Kim yapamaz ki amına koyayım. Bitirsem mi videoyu?
Ben ay yıldızı yapmayacağım daha şimdi. Ben dev tekerlek gibi dev gibi bir arazi aracı yapacağım.
Nail bitiriyorum, bir şey diyeceğim mi?
Arkadaşlar ben de videomu kanalımı oluşturacağım. O da yarım saat sonra gelsin arkadaşlar.
Kanalın
Güle güle.
bitmedi ki lan. Tamam.
Oğlum niye bitirmedin lan manyak?
Oğlum manyak.
Daha da boş yere konuştuk.
<laughs> Bir şey değil mi?
Oğlum demedin.
Nail sana bir şey söyleyeyim mi? Orayı bir de ben editle sana duyurtmam adamlara.
Niye?
Edit yapmayı biliyorum ya.
Edit ne?
Boş versin be, bu işler için çok mutluksun da.
Ya Mertcan söyle küserim ha.
Edit ne mi?
Ne?
Edit montaj yapılıyor ya o.
Edit montaj ne? Bilmiyorum.
Edit montaj. Nail'cim IQ'mu mu test ediyorsun?
Evet.
Hepinize merhabalar gençler. Hepinize merhabalar gençler. Merhabalar gençler.
Kaç kere diyeceğim lan bunu?
Merhabalar gençler. Merhabalar, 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 merhabalar gençler. Merhabalar. Oh be. <laughs> 2 saniye de aklımda kaldı. Asiktir. Arkadaşlar galiba ben tekerlekleri birleştiremeden kapatacağım videoyu. Hiçbir şey göremiyorum lan. Dur yatak. Allah belanı versin. Niye çıktın? Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Hop şuraya yat. Villam var ama villaya gitmekle uğraşamam şimdi, çok uzak. Şu videoyu bitireyim de yeter artık ya. Kendi ana skinimle dönüşüp geliyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadar. Daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Nail bir şey diyeceksen gel buraya. Duymuyor, duymuyor. Gel şuraya. Bılı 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 bılı.
Arkadaşlar ben de yarım saat sonra kanalıma abone olmayı unutmayın çünkü ben de kanal yapıyorum.
Nail'cim Nail'cim kanalının ismini söyler misin bana?
Ve son 34 Şimdi söylemeyeceğim. Sürpriz.
Arkadaşlar Nail kanalını oluşturduktan sonra ben size video atarım arkadaşlar. Şimdi vlog çekeceğim. Oğlum orası çok güzel oldu lan. Ay yıldız. Her neyse bye bye.